Gibi onuru var.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu 30 Eylül'de partisinin beyannamesini açıklayacak.
Sizler gibi dürüst, sizler gibi namuslu, sizler gibi ödün vermez ilkelerinden olacağım.
7 Haziran'daki vaatler korunacak. Kılıçdaroğlu emekliye iki bayramda birer maaş ikramiye, asgari ücretliye 1500 lira aylık, taşeron işçiye kadro sözü verecek.
O nedenle söylüyorum. Ben sizin çocuğunuzum. Ben Anadolu'luyum. Ben sizler
CHP 1 Kasım için yeni vaatlerde de bulunacak. Bunlardan ilki üniversite öğrencileri için. Kılıçdaroğlu iktidar olması durumunda takibe düşen öğrenci kredilerinin faizlerini silme sözü verecek. Parti kulislerine sızan bilgilere göre CHP beyannamesine bir yandan Merkez Türkiye projesiyle istihdam yaratılacağını anlatacak, diğer yandan da işsizlik sigortası için prim ödeme şartının kalkacağını, bu öneriyle genç işsizler ve sigortasız çalışanların da işsizlik fonundan yararlanmasının önü açılacak. CHP'nin beyannamesinde yeni başlıklar arasında er ve erbaşlara maaşlı ve sigortalı askerlik, tüm öğretmenlere öğle yemeğiyle turizme özel pazarlama teşviki de bulunuyor. Beyannamede medya özgürlüğü konusunun da genişletileceği öğrenildi. CHP'nin en dikkat çekici vaadi ise memurlar için. Kılıçdaroğlu 13 yıllık AK Parti döneminde görev yapan memurlar için sicil affı getireceğini açıklayacak. Ancak kapsamının ne olacağı 30 Eylül'de beyannamenin kamuoyuyla paylaşılmasıyla netlik kazanacak. Çözüm süreciyle ilgili olaraksa Kürt sorununu çözerse CHP çözer mesajı verilecek. Önce Türkiye sloganıyla alanlara inecek CHP, kampanya sürecini de birlik ve beraberlik mesajlarıyla yürütecek.